Evet. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz tekrar GEMAŞ adına. Ben Deniz Üstünes, tanımayanlarınız için kendimi kısa bir tanıtayım. İbrahim Bey'in yeğeniyim öncelikle. 5 sene kadardır, 2007 senesinden beri firmadayım. Öncelikli olarak üretim ve yurt içi satış bölümlerinde çalıştıktan sonra 2010'un Nisan'ında ihracat departmanına geçtim. Ve 2011 Mayıs'a kadar, İzmir'e gelene kadar firmanın tüm ihracat fonksiyonlarından sorumlu oldum. 2011 Mayıs'ta fabrikamızı İzmir'e taşıyınca İbrahim Bey malumunuz İstanbul'da devam ediyor genel müdürlükte. Fabrikanın genel koordinasyonundan beni sorumlu kıldı ve şu anda İzmir'de 1,5 senedir fabrikanın tüm üretim, lojistik, satış, yine ihracat bizim fabrikamızdan yürüyor. Fonksiyonlarıyla birebir ilgileniyorum. Size kısa bir sunum hazırladım. Şirketimizi bu son toplantımızdan beri takip edemeyenler için neler yaptığımız, ihracatlarımız biraz, biraz üretimimiz. Seminer programını geçelim. Onu Güneş Bey söyledi. Ürünlerimiz, neler üretiyoruz, nelere yatırım yaptık son yıllarda. Yurt dışındaki ihracatlarımızı ve onlara ihracatımızı arttırmak için yaptığımız çeşitli aktiviteler. Yurt içinde bu arada neler yaptık? Fuarlarımız, bir takım iyi projelerde ekipmanlarımız kullanıldı. Onlardan bahsedeceğiz. Ve bu süre içerisinde tabii GEMAŞ'ı hepiniz takip ediyorsunuz senelerdir. En büyük özelliklerinden biri sürekli üretimine ve yeniliklere yatırım yapması. Süre zarfında neler yaptık yenilik olarak ve bunlarla ilgili ne tip sertifika ve belgelendirmeler aldık. Onlardan bahsedeceğiz. Evet, bu sene 2013 senesi GEMAŞ'ın 20. yılı olacak. Eylül ayında 20 yaşında olacağız. Biliyorsunuz 93 senesinde İbrahim Üstünes tarafından kurulmuş bir firma. Şu anda yurt içi ve yurt dışında toplam 5 birimle hizmet veriyoruz. Toplamda İzmir Fabrika, İstanbul'da üretim tesisi ve depolama, Antalya Şube ve Bulgaristan'daki şirketimizle beraber 8500 metrekare, hatta orada Bulgaristan yok aslına bakarsanız daha bile fazla, bir 1000 metrekare daha bile fazla kapalı üretim ve depolama alanımız var. Bunun yanı sıra 600 metrekare ofis alanımız var. Toplamda 140 çalışanımızla bu sektörün Türkiye için öncü firmalarından biriyiz. Tek tek birimlerimizi görecek olursak, burası çoğunuz görme fırsatınız olmamıştır. Burası yeni taşındığımız, 2011 senesinde taşındığımız genel merkezimiz Kemerburgaz'da.
Burası bu genel merkeze yaklaşık bir 10 kilometre uzaklıktaki İstanbul birimimiz. Bu birimde şu anda tüm bobin sargılı filtre üretimleri ve İzmir'deki cam elyaf takviyeli polyester filtre imalatımıza destek olması açısından bir de CPP filtre üretim istasyonu bulunuyor. Aynı zamanda da tabii bütün İstanbul bölgesinin, Doğu Avrupa'nın, Bulgaristan, Yunanistan gibi ve İstanbul yakınlarının tüm lojistik çözümlerini gene o birim üretiyor. 1000 metrekare bir deposu var. 3 tane de satış biriminde arkadaşımız var. Antalya'yı biliyorsunuz. 2008 senesinde açılışını beraber gerçekleştirmiştik. Mehmet Bey şube müdürümüz orada duruyor. Kendi ofisimiz. Gün geçtikçe orada da etkinliğimiz artıyor. İleride de daha yatırımlarımız olacak planladığımız. Antalya bölgesiyle yakından ilgileniyoruz. Ve fabrikamız, tabii en yeni birimimiz herkes için fabrikamız. 2011 senesinde dediğim gibi geçtik fabrikamıza. Toplamda 10.000 metrekare bir arsa üzerine 5.000 metrekare taban alanlı iki katlı bir 10.000 metrekare projemiz var. Fakat şu anda bu projenin tamamını gerçekleştirmedik. İlk etapta üretimimizin ana bölümünü taşımak için şu anda bir 6.000 metrekare kapalı alanda faaliyet gösteriyoruz. Burada gördüğünüz gibi. Şu sağ kısımda gördüğünüz yerler ofis. Cumartesi günü gezeceğiz zaten. Burası iki katlı bir üretim birimi. Ve sol tarafta da en son gördüğünüz çadırın sonuna kadar arsamız ulaşıyor. Normalde oraya da inşaat yapacağız ama şu anda oraları sundurma hatları, üretim ve depolama faaliyetleri olarak kullanıyoruz. Tabii burada İzmir yatırımından biraz şöyle bahsetmek lazım. Yukarı çıkartayım. İzmir'i neden seçtik? Tabii aile, Güneş Bey'in dediği gibi İzmirliyiz. Onun büyük bir etkisi var ama İzmir'in hem Türkiye'deki havuz bölgesine, havuz pazarlarının yüksek olduğu bölgelere olan yakınlığı, Ege bölgesi, Antalya gibi, hem de ihracat ve ithalatta limanın aktif olarak kullanılması bize tabii çok büyük avantaj sağlıyor. Bu avantajları göz önünde bulundurarak İzmir'i seçtik. Bir de çok yeni bir yatırım bölgesi, yatırım yaptığımız yer, organize sanayi bölgesi. İstanbul'a göre daha da uygun yatırım maliyetleri vardı. Bunlar tabii tercih etmemizin başında geliyor İzmir'e. Evet, birimlerimizden sonra ürün portföyümüze geçebiliriz. Ürün portföyümüz gün geçtikçe tabii genişliyor yaptığımız yatırımlarla.
93 yılından beri ilk imalatımız standart 95 lambadır. Onunla birlikte başlayan bu imalat gamı her geçen gün artıyor. Bu imalatımız kalite belgeleriyle de destekleniyor. Genel olarak görecek olursak ana çekiş ürünlerimiz, ürün gruplarımız. Pompalar, iki ana grupta pompa imal ediyoruz bildiğiniz üzere. Streamer adını verdiğimiz 3.5 HP'ye kadar olan daha domestik tipli pompalar, resmini gördüğünüz. Onun dışında son 4 yıl kadar önce yaptığımız bir Fluder ticari pompa yatırımımız var. O da burada açığını görüyorsunuz. 10 HP'ye kadar onu yapıyoruz.
Bir teklif verdim. Yarı olimpik için.
Filtrelerde yine belki Avrupa'daki, dünyadaki çok az üreticide olan filtre gamına sahibiz.
Rıza abi Yarı şey var ya.
4 ayrı teknikle filtre üretebiliyoruz.
Hayırlısı olsun.
Bunun en sonuncusu, en son kattığımız bobin sargılı filtreler. Türkiye'de de tek olan. Onun dışında klasik cam elyaf takviyeli polyester ve yine faydalı modeli bize ait olan rotasyon tekniğiyle polietilen filtreler ve daha uygun fiyatlı olan şişirme tekniğiyle polietilen filtreler olarak filtreleri de üretiyoruz. Tüm havuzun içinde kullanılacak, kenarında da kullanılacak plastik ekipmanlar, skimmerler, besleme nozulları, dip süzgeçleri, taşma ızgaraları. Yine Avrupa'daki ve dünyadaki üreticilerin üretebildiği tüm modeldeki merdivenler, 304 ve 316 kalibre olarak. Üzerinde bu seminerde detaylıca duracağız. LED aydınlatmalar, standart aydınlatmalar zaten var, sualtı aydınlatmaları. Kimyasallar yine Sağlık Bakanlığı onaylı GEMAŞ markası ve ileride belki bir takım ikinci ya da üçüncü markalarla birlikte ana grup kimyasalların üretimi ve diğerleri daha yan ürünler olan temizlik ekipmanları, dezenfeksiyon sistemleri, fıskiyeler, özellikle dezenfeksiyon sistemleri ve süs havuzu fıskiyeleri son zamanlarda yaptığımız yatırımlar. Üzerinde hassasiyetle duruyoruz ve yatırım yapmaya devam ediyoruz. İbrahim Bey konusu geldiğinde onlara da detaylı girecek. Bu şekilde üretim portföyünden sonra biraz ihracattan bahsetmek istiyorum. Bu sektörde faaliyet gösteren bir üretici firma olarak ihracatta son 3 yılda hayli ileri gittiğimizi söyleyebilirim. Şu anda ağırlıklı Avrupa olmak üzere dünyanın 40 ülkesine ihracat yapıyoruz. Bu ihracatın lokomotifini Batı Avrupa ülkeleri çekiyor. İtalya, Almanya ve Fransa. Şöyle bir not aktarabilirim. Fransa kendi başına dünyanın Amerika'dan sonra en büyük havuz pazarı. Yapılan havuz sayısı Türkiye'dekinin 10 katı civarında. Yani Türkiye aslında yüzme havuzu piyasası için oldukça küçük Avrupa'ya baktığımızda. Dolayısıyla bu bölgelere olabildiğince çok kaliteli, çeşitli, zaman zaman ülkelerin önde gelen markalarına kendi markalarıyla üretim yaparak bir pazar arttırımımız söz konusu. 2012 yılında asıl ihracat büyümemiz 2011 yılında oldu. %50'ye yakın bir büyüme gerçekleştirdik. Taşındığımız senede hayli başarılı bir sene geçti. 2012'de Avrupa'daki krize rağmen bu ihracatımızı daha da arttırmayı başarabildik. Şu anda toplam ihracatımız 3 milyon doların üzerinde. Orta vadeli hedefimiz bunu 5 milyon dolara çekmek. Bunun için bir takım yurt dışı şirketleşme projelerimiz de var. Bunları gerçekleştirmek istiyoruz. Dolayısıyla ihracatta yatırımlarımız artarak devam ediyor. Bunlar 40 adet ihracat yaptığımız, aktif ihracat yaptığımız ülkeler. Bunların içinde şöyle göstereyim.
Tayland da var ya.
Tanzanya gibi,
İskender, bir dahaki sefere oraya gideceğiz ya.
Hong Kong gibi, Türkiye'ye çok uzak aslında alışverişi mesela Hong Kong'un Çin gibi ülkelere çok yakın olmasına rağmen Tayland aynı şekilde aktif ihracatımız sürüyor.
Alırsan sonra gidemiyor.
İhracattan bahsetmişken iki cümleyle Bulgaristan'daki şirketimizden de bahsetmek istiyorum. Bulgaristan'daki şirketimiz de bu sene 10 yaşına giriyor Sofya'da. Milen Bey aramızda, Bülent abi aramızda yok şu anda ama o 2003 yılından beri başarıyla götürüyor. Orası yaklaşık 1000 metrekare bir depolama alanı var ve o bölgenin tüm ülkelerine bir lojistik merkez olarak hizmet ediyor. Makedonya, Romanya, Bulgaristan, Yunanistan'ın kuzey kısmı bu şekilde. Ve gelelim markalı üretimlere. GEMAŞ olarak ihracatta atılım yapmamızın önemli araçlarından biri de büyük firmalara kendi markalarıyla üretim yapmak oldu. Son 2 senede bu tipte çalışmaya başladığımız müşteri sayısını hayli arttırdık. Şu anda birkaç tanesinden bahsedeceğim. Mareva, Güney Fransa'da bir ekipman tedarikçisi. Aynı bizim piyasamızdaki GEMAŞ gibi düşünebilirsiniz. Mareva'ya kendi markasıyla filtrasyon üniteleri, pompalar, bizim Neptün filtremize denk gelen polyester filtreler yapıyoruz. Culligan'ı çoğunuz bilir. Bir Amerikan firması, su arıtma firmasıdır. Onun Yüzme havuzu seksiyonu Avrupa merkezi İtalya'da. Culligan'la 2 senedir yüzme havuzu mekanik tarafındaki tüm portföyü çalışıyoruz. Yani pompa, filtre, merdiven, havuz içi ekipmanlar ve lambalar. Hatta süpürgeler vesaire gibi düşünebilirsiniz. Meralus Almanya. Almanya'daki en önemli 5 toptancıdan biri. Şöyle izah edeyim. Türkiye'de aynı pazar yapısı yok. Bu tip büyük pazarlarda bizdeki gibi üreticiler aynı zamanda toptancı değil. Sadece toptancı olarak faaliyet gösteriyor firmalar. Yani Almanya'da sadece ticaret yaparak toptancılık yapıp mal stoklayıp sizler gibi havuz firmalarına satan onun üzerinde çok büyük firma var. Bizde öyle değil. Bizde biz üretici kimliğimizde aynı zamanda toptancı gibiyiz. Öyle düşünebilirsiniz. Astral'in örneğin ya da bir takım diğer Amerikan firmalarının, Pentair Hayward gibi kendi şirketleri de var. Dolayısıyla hayli zorlu bir pazar. Orada da bizim bayrağımızı dalgalandıran firma Meralus. Ve son olarak geçen sene bağlantıda bulunduğumuz iki önemli firma. Pentair hepiniz bilirsiniz, Amerikan firması. Belki bilemiyorum tam rakamları ama dünya havuz sektöründeki en önemli firma, en büyük firma diyebiliriz. Pentair'e bizim Filtrex filtrelerimizi kendi rengi ve markasıyla Avrupa'da bir distribütöre dağıtmak üzere bir bağlantı anlaşması yaptık. 2011 senesinin sonunda ve geçen sene başarılı bir şekilde ilk parti üretimlerini teslim ettik. Kendileri şu anda üstten çok yollu vana, kendi filtrasyon ünitelerinde kullanmak üzere üstten çok yollu vana imalatı ile ilgili de tasarım çalışmalarımız sürüyor. O konuda da ileride bir çalışmamız var. Schott İtalya, o da yine bu filtrasyon üniteleri konusunda, ısı pompaları konusunda çok aktif bir firma. Avrupa'nın çoğu pazarında çok hakim. Onların da filtrasyon ünitelerindeki çok yollu vanalarını bu seneden itibaren, bu yeni bir bağlantı, geçen Lyon fuarında yaptığımız bir bağlantı. İlk parti siparişini yine kendi markalarıyla bu ayın sonunda veriyoruz. Evet, bu ihracatımız için yaptığımız tabii aktiviteler ağırlıklı olarak fuarlar ve pazarlama ziyaretleri oluyor. Neler yaptık? Kısaca Nijerya, Lyon geçen sene yaptığımız fuarlar. Bu sene Fas'a gittik. Orada bir aktivitemiz yoktu. Çok büyük ilgiyle karşılandı. Ve Rusya'ya gittik, Moskova'ya. Orada da pek bir aktivitemiz yok. Fakat orada da yine bu fuar dolayısıyla yeni bağlantılarımız var ve takip ediyoruz. Bir senenin de geri kalanında Moskova'dan sonra tekrar Moskova'da başka bir fuar, bu da bitti. Onun dışında Tanzanya'da Dar es Salaam'da bir yapı fuarı var, bayimizle birlikte. Cidde, Suudi Arabistan'da bir havuz fuarı var, ona da bayimizle birlikte ve Erbil, Irak'ta da kendi katılımımız olan bir fuara katılacağız.
Tekrar yurt dışına dönecek olursak, bu faaliyetlerin dışında, üretim gamımızın dışında tabii Avrupa'nın önde gelen kendi konularında lider markalarıyla işbirliklerimiz var. Bunların ürünlerini seminer boyunca detaylı anlatacağız. Maytronics'i zaten biliyorsunuz. Maytronics ile ilgili söyleyebileceğim şöyle bir gelişme var. Bilmeyenleriniz olabilir. Astral eskiden Maytronics'le küresel bir ortaklığı vardı. Yani Astral tüm ülkelerde Maytronics satar idi. Fakat Astral İsrail'de başka bir firma satın aldı bu konuyla ilgili. Dolayısıyla Astral artık Dolphin ürünleri satmıyor geçen seneden beri. Bu tabii bize Türkiye'deki distribütör olarak rekabette bir avantaj sağladı. Biz kendi satış performansımızla diğer distribütörleri de Türkiye'deki delemine ederek Türkiye'deki tek distribütörlüğü almayı 2012 senesi başında başardık. Şu anda Türkiye'de Dolphin'i sadece GEMAŞ satıyor. Bu çok önemli bir şey çünkü Dolphin kendi konusunda dünyanın pazar lideri. Dolayısıyla bu ortaklığımıza, iş ortaklığımıza çok güveniyoruz ve geliştirmeye çalışıyoruz. Onun dışında daha yeni ortaklıklarımız Full Cup ve Alcorplan ve Natural Chlor. Full Cup yine detaya İbrahim Bey yarın girecek. Bir komple bir çok yollu vana otomatiği ve dezenfeksiyon otomatiği sistemi diyelim. Detaylara girmeden. Alcorplan'ı duymuş olmanız çok olası. Yüzme havuzu membranı konusunda dünyanın önde gelen firmalarından biri. Ve Natural Chlor, Avustralya menşeli olup Avrupa faaliyetlerini İspanya'dan sürdüren, tuz klor jeneratörü üreten firma. Bu firmayla da yaklaşık 2 senedir bir işbirliğimiz var ve gelişerek devam ediyor. Orada da tek satıcılık yine GEMAŞ'ta. Ve gelelim yurt içinde ne yaptık bu süre içinde. Yurt içinde bir takım büyük projelerde tamamen GEMAŞ ekipmanlarının kullanılmasını sağladık. Bunların başında Antalya'da Orta Doğu'nun en büyük akvaryumu olarak kabul edilen Antalya Akvaryumu geliyor. Yeni açıldı biliyorsunuz. Bu akvaryumdaki bütün ekipmanlar, yani filtreler, pompalar, fittingsler, havuz ekipmanları, aklınıza gelebilecek bütün mekanik ekipman GEMAŞ'tan. İleride bununla ilgili fotoğraflar da göstereceğiz. Bu tabii sadece bir örnek. 2011 senesinde Türkiye'de yapılan olimpik havuzların çoğuna, 7-8 tanesine de GEMAŞ ekipmanı kullanıldı. Özellikle bobin sargılı filtrelerin imalat gamımıza eklenmesinden sonra bu tip ticari havuzlardaki etkinliğimiz artarak devam ediyor. Ve 2012 yılında ihracattaki büyümeden bahsetmiştim. Yurt içinde de %7'lik bir büyümeyle toplamda %10'a yakın bir büyüme sergiledik ki durgun bir yıldı 2012, hele 2011'e göre. Dolayısıyla ilerleyerek devam ediyoruz.
Son olarak toparlarken biraz da Star'dan bahsetmek istiyorum. Star AŞ 2003 yılında kurulan PVC vana ve fittings imalatı konusunda yatırımları olan bir kardeş firma. Firmanın sahibi, kurucusu ve genel müdürü Hüseyin Üstünes. Benim babam oluyor. Hüseyin Üstünes'in liderliğinde giden, 10 senedir faaliyet gösteren bir firma. Şu an hala cumartesi günü de beraber göreceğiz. Halen Gemaş fabrikasının çatısı altında faaliyet gösteriyor. Ve yine hem tarımsal sulamada, havuzun içinde, hem havuz sektöründe aktif olarak kendine yer edinmeye çalışan bir firma. Antalya Akvaryum'da bahsetmiştim projede. Oradaki fittingsler de Star'ın fittingsleri. İki tane markası var tescilli. Hydro tanıyorsunuz. Fit5 yeni ihracat için planladığımız bir marka ama Türkiye'de aktif olarak kullanacağız. Gemaş'ın firmamızın yeniliklerinden bahsettik. Takip ediyorsunuz yıllar yıllar boyunca. Tabii bu yeniliklerini hep Patent Enstitüsü'nden tasarım tescilleri ya da faydalı modellerle belgelendirilmişliği var. Bunlar şu an için olanlar. İlk yatırımımız olan Standart 95 lamba. Daha yenileri PAR 56 LED ampul gövdesi sızdırmazlıkla ilgili bir benzersiz çözüm ürettiğimiz için faydalı modele layık görüldük. Bir fasolu sistemle, onun da detayını İbrahim Bey. Geçen seminerde daha detaylı bahsettiğimiz polistiren bloklarla, stropor bloklarla havuz yapma tekniği, Stropul faydalı modellerimiz arasında ve rotasyon tekniğiyle yine filtre tankı üretme faydalı modellerimiz arasında. Bobin sargılı filtreler, dedik ki Türkiye'de sadece biz üretiyoruz. Bu dediğimiz TÜBİTAK tarafından onaylandı ve desteklendi. TÜBİTAK projemizi eşsiz bulduğu için, yani Türkiye'de daha önce herhangi bir firma tarafından yapılamamış bulduğu için bize bir hibe destek verdi ve bir sertifika verdi. Dolayısıyla bu yatırımımız TÜBİTAK tarafından desteklenmiş durumda şu anda. Bununla ilgili detaylara gireceğiz ilerleyen sürede. Ve son olarak LED'ler, yatırım yaptığımız son konu. Çok çeşitli, tabii LED gerçekten çok geniş bir konu. Bu geniş konu içerisinde detaylar hayli fazla. Ama bütün detayları Çözen, kaliteli çözen bir ekibimiz var. Bu ekibe öncelikle yatırım yaptık. Bir elektronik seksiyonu kurduk firmamızda. Hem LED'leri hem dezenfeksiyon sistemleriyle ilgili Ar-Ge çalışmaları yürütüyorlar. Ve birçok yeni koşan ışıklar gibi, RGB'nin değişik modelleri gibi, RGB kontrolüyle ilgili panolar gibi birçok yeni ürün kattık portföyümüze. Ve bu konudaki yatırımlarımız da sektör bu yöne hızla gittiği için yatırımlarımız da devam ediyor. Ve toparlarken uluslararası sertifikalarımız, tüm ürünlerimizin, özellikle elektrikli ekipmanlarımızın uluslararası sertifikalandırma kuruluşlarından CE belgeleri var. Rusya pazarı için GOST kalite belgesi var. ISO'muz mevcut üretimimiz için. Dolayısıyla Avrupa standartlarında üretim yaptığımız bu şekilde de belgelenmiş oldu. Ben teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Şimdi sözü İbrahim Bey'e bırakacağım. Yavaş yavaş ürünlere daha detaylı girmeye başlıyoruz. Çok teşekkürler.